Bayraklı'nın beş yüz gününün anlatıldığı toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Deniz Yücel, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilleri Atilla Sertel, Ednan Arslan, Sevda Erdan Kılıç, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyeleri Rıfat Nalbantoğlu ve Devrim Barış Çelik, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Kadın Kolları Başkanı Nurdan Şenkal Uçar, Gençlik Kolları Başkanı Burak Kotan, İzmir İl Yöneticileri, çok sayıda partili ve meclis üyeleri katıldı. Ayrıca Millet İttifakı'nı temsilen Saadet Partisi İzmir İl Başkanı Mustafa Erduran ve İYİ Parti İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar ve yöneticileri de toplantıya katıldı.
T R web sitesi üzerinden ve sosyal medya hesaplarımızdan izleyebileceğinizi hatırlatıyor.
Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'ın beş yüz gün sunumuyla başlayan toplantıda kent olma bilincinin altını çizen Başkan Sandal şunları söyledi.
İstiyoruz ki bütün vatandaşlarımıza dokunalım. İstiyoruz ki yeni bir kent, modern bir kent, çağdaş bir kent ve adına yakışır gibi bir kent merkezini hep birlikte inşa edelim istiyoruz. Ve bu noktada da asıl umudumuz, asıl desteğimiz sizlersiniz. Sizler bizi destekledikçe, bize güç verdikçe inanın çalışma azmimiz birer kat daha artacaktır. Pozitif eleştirilerinizle kendimizi daha güçlü, daha sağlıklı, daha nitelikli iş yapar olarak görürüz.
Yerel yönetimlerin sorunlarını çözmek için önüne bir yol haritası açması gerektiğini vurgulayan Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, çalışma paydaşlarıyla birlikte çalışmaların hızlandırıldığını hatırlattı.
Kentin sorunlarını çözebilmek için öncelikle o sorunu tayin edebilmek lazım. Ne yapacağınızı önceden belirlemeniz lazım. Biz Bayraklı'nın beş temel sorununa odaklandık. Bunlardan bir tanesi kent kimliği. Altyapı, yoksulluk, eğitim ve bir tarafta beş bin yıllık tarih olan Simirna'nın gün yüzüne çıkmasını temel sorunlarımız olarak belirledik. Tabii ki bu sorunları çözmek için öncelikle bir hazırlığınızın olması gerekiyordu. Bu hazırlıkla ilgili belediyemizin mevcut konumunu bir tarafa bırakarak önce paydaşlarımızla barışmak gerekiyordu. Bu anlamıyla en önemli paydaşımız olan ve her anlamda bize ışık tutan Büyükşehir Belediye'mizle ilişkilerimiz bugün tam da istediğimiz seviyede. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla söz konusu Bayraklı'nın menfaatleri olduğu sürece hiçbir iş gözetmeksizin Bayraklı yurttaşlarımızın menfaatleriyle ilgili herkesle barış içerisinde olacağız. Bayraklı'nın menfaatleri için üzerimize ne düşüyorsa onu gerçekleştireceğiz. Muhtarlarımız, önemli paydaşlarımız, muhtarlarımızın öncülüğünde bir Bayraklı inşa etmeyi planlıyoruz ve onlarla da olan ilişkilerimizi son derece önemsiyoruz.
Benzer şekilde S T K'larla, vatandaşlarımızla, toplumun tüm kesimiyle, hangi farklı siyasi partiden olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun tüm yurttaşlarımızla el ele Bayraklı'yı yeniden inşa etmek istiyoruz. Bu birinci önceliğimizdi bizim ve bunu hep birlikte başardık.
Sorunların tespit edilmesinin yetmediğini söyleyen Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, ekonomik olarak da güçlü olabilmek için tasarruf yaparak gelir arttırıcı projelere yöneldiklerini söyledi.
Bir sorunu bilmeniz, çözüm önerisini reel olarak getirmeniz dahilinde bile bütçeniz el vermiyorsa o işi yapabilme şansınız yok. Biz geldiğimiz günden itibaren öncelikli işlerimizden bir tanesi israfla mücadele oldu. Öncelikle ihale komisyonumuzu oluşturarak, ihaleleri canlı yayınlayarak, özellikle ana birkaç kalemde ortalama aylık, altını çizerek söylüyorum, aylık üç buçuk milyon üzerinde tasarruflar sağladık. Gelir arttırıcı kalemlerle de bu süreci destekledik. Geldiğimizde ekonomik kriz vardı, sonrasında pandemi ve yaklaşık iki yüz elli milyona yakın borcumuz varken hiç kredi çekmeden yüz iki milyonu bankalara olmak üzere altmış milyonunu ve toplamda yüz otuz üç milyon ödeyerek personelimizin bütün ücretlerini pandemi sürecinde de birer hafta önce yatırarak bu anlamdaki mali disiplini de sağladığımızı düşünüyorum.
İçin yine tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilere ve yine kıymetli başkanıma bu manada teşekkürlerimi sunuyorum.
Toplantıda söz alan Saadet Partisi İzmir İl Başkanı Mustafa Erduran, kutuplaşan değil kucaklayan siyaset anlayışı için Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'a teşekkür ederek şunları kaydetti.
Siyasi görüşleriniz farklı olabilir. Dünya yaşantımız farklı olabilir. Düşüncelerimiz farklı olabilir. Yaşam tarzımız farklı olabilir. Ancak ortak müştereklerde buluşma mecburiyetimiz var. Huzuru herkes istiyor. Barışı herkes istiyor. Birlik ve beraberliği herkes istiyor. Peki bu konuda buluşmak için önümüzde herhangi bir engel var mı? Yok. Ama bu ittifakı bir araya getiren iki temel unsur vardır ki bu iki temel unsur Türkiye'nin yeniden ayağa kalkmasına vesile olacaktır. Bir tanesi adalet, bir diğeri liyakattir. Başkanımızın konuşmasında ifade ettiği gibi liyakat esaslı bir belediyecilik hem İzmir'imizi hem Türkiye'mizi şahlandıracak, ayağa kaldıracaktır.
İYİ Parti İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar ise konuşmasında Millet İttifakı partileri olarak Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'a desteklerinin devam edeceğini vurguladı.
Sayın Başkanımı kutluyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Destek, Millet İttifakı'nın desteği her daim arkasında olacaktır. Herkesin, Herkesin siyasete girmiş, özellikle siyasetle uğraşan herkesin bir muradı vardır. Kimisinin muradı sarayda yaşamak, kimisinin muradı da bu ülkeyi kuran, cumhuriyetle müjdeleyen, cennet mekan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda yürümek isteyen ve aynı zamanda bu cennet vatanda kardeş gibi yaşamak inanç ve kararlılığında olan insanları da işte bu demokrasi yolculuğunda buluşturan insanlara, Sayın Karamollaoğlu'na, Sayın Akşener'e, Sayın Kılıçdaroğlu'na ve Sayın Demokrat Parti Genel Başkanı'na huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'ın beş yüz gününü değerlendirdiği toplantıda son konuşmayı yapan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Deniz Yücel, Türkiye'de asgari müşterekte buluşmanın çok zor olmadığını hatırlattı.
Saadet Partisi İl Başkanım bir şey söyledi. Farklı düşüncelerimiz olabilir, yaşam tarzımız farklı olabilir, hayata bakış açımız farklı olabilir ama bizi bir arada tutan ortak değerler var. Türkiye'nin bir takım ihtiyaçları var. Demokrasi ihtiyacı, adalet ihtiyacı, sosyal devlet ihtiyacı. Ve bizi hepsinden önemli bir arada tutan her şeyden önce bayrağımız var. Mustafa Kemal Atatürk var. Ve ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bütünlüğü var.